Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tadı ve görüntüsüyle iştahları kabartacak ağlayan kek tarifim var. Hemen yapımına geçelim. Bir çırpma kabına iki adet yumurta ile bir su bardağından iki parmak eksik şekeri alalım ve şeker eriyene kadar çırpalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağından iki parmak eksik süt ve iki yemek kaşığı kakaoyu da ilave edelim ve çırpmaya devam edelim. Unumuzu da azar azar ekleyelim. Ben burada toplamda bir buçuk su bardağı kadar un kullandım. Azar azar eklemeye özen gösterelim. Çünkü birden eklerseniz topaklaşacaktır, açması zor olacaktır ve kıvamını tutturmak daha zorlaşacaktır. Bundan dolayı azar azar eklemenizde fayda var. Daha sonra üzerine bir paket vanilya ile bir paket kabartma tozunu ekleyelim ve spatula yardımı ile yavaşça çırpalım. Kek kalıbımı önceden bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ile yağlıyorum ve her yere yayıyorum. Bu şekilde kek daha kolay çıkacaktır kalıbından. Daha sonra kek hamurumuzu sıvı yağ ile yağladığımız kek kalıbımıza dökelim. Kek hamurumu kalıba eşit bir şekilde yaydım. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırına yirmi beş dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Bu sırada kekim pişerken çikolata sosunu da yapacağım ve soğuması için dolaba kaldıracağım. Çikolata sosu için ilk olarak bir buçuk su bardağı süt, bir su bardağı su, bir su bardağı şekeri bir tencereye alalım.
Üzerine üç yemek kaşığı kakaoyu da ekleyelim ve çırpalım. Daha sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı unumuzu da ilave edelim ve çırpmaya devam edelim. Çikolata sosu kaynadıktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağı ile isteğe bağlı damla çikolata veya sütlü çikolata atıp eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra çikolata sosumuzu soğuması için dolaba kaldıralım. Bu sırada kekim pişti. İlk sıcağı çıkan keke sütü daha iyi çekmesi için kürdan ile delikler açıyorum. Islatmak için bir buçuk su bardağı soğuk süt döküyorum. Daha sonra hazırladığım keki krem şantim ile kaplıyorum. Soğuyan çikolata sosumu da kekimin üzerine gezdiriyorum. Evet, ağlayan kekimiz hazır. Dolapta en az iki saat beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun. Sizler de kanalımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayınız diyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.